Merhabalar, bir podcast'in 11. bölümüne hoş geldiniz. Ben Melek. Umarım keyfiniz ve enerjiniz yerindedir. Bugün hepimizin hayatının bir döneminde hissettiği böyle bazı fısıltılar var. Adını da koyamadık. İçimizde böyle kemiriyor. İşte bugün o garip fısıltıların peşine düşeceğiz. Bunlardan bir tanesi, ben yeterli miyim? Ya yeterince iyi değil miyim? Ya benim yeterince iyi olmadığımı anlarlarsam? Gibi gibi bazı şeyler var. Veya gerçekte ben kimim? Bence bu podcast'e girdiyseniz bu soruyu kendinize sormuşsunuzdur diye düşünüyorum. Buraya kadar geldiyseniz çok güzel. 20'li yaşlar dediğim gibi bir keşif dönemi, kimlik arayışındayız. Kariyerimizin bir baskısı var üzerimizde ve sosyal medyada sürekli bir bombardıman var. Ve bu süreçte kendimizi bence bazen kaybolmuş, bazen de bir maskenin ardına saklanmış olarak bulabiliyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün benlik algısı, ego gibi konulara değineceğim. Hayatımızın sahnelerinde, olaylarında hepimiz farklı roller oynuyoruz. Yani dışarıda belki öğrencisin, evde bir evlatsın ya da bir torunsun gibi gibi farklı farklı rollerimiz var ve ona göre uygun davranışlar sergiliyoruz. Mesela bir iş görüşmesinde kendimizi çok daha özgüvenli gösterebiliyoruz. Veya böyle arkadaşlarımızın arasındayken ailemizle olan tavrımızdan çok daha farklı bir tavır sergiliyoruz. Bence bu çoğumuz için benzer bir durumda. Ama içten içe bu versiyonla gerçekten kim olduğumuz arasında bir uçurum hissediyor muyuz? Bugün bu sorunun cevabını biraz düşünmenizi istiyorum. Çünkü eğer bu ikisi arasında bir uçurum hissediyorsanız burada benlikle ilgili söylememiz gereken, biraz sorgulamamız gereken yerler var. İçten içe işte bu versiyonla gerçekte kim olduğunuz arasındaki bir uçurum hissettiğimiz zaman ve bu uçurumu kapatmak için taktığımız şeye biz ayna maskesi adını veriyoruz. Bu maske dünyada aslında seni yansıttığını sandığın ama aslında kendini çarpık benlik vizyonunu yansıtan bir filtre gibi. Kendi kafanda yarattığın daha uzun, belki daha zayıf, daha zeki, daha iyi bir sen. Burada Carl Rogers gibi hümanist psikologların bahsettiği aslında ideal benlik ve gerçek benlik arasındaki uyumsuzluk gibi düşünebilirsin bunu. İdeal benlik ne diyeceksin, <laughs> gerçek benlik ne diyeceksin? Hemen kısaca açıklıyorum. Gerçek benlik dediğimiz kavram kişinin gerçekte benliğidir. İdeal benlik ise aslında ulaşılmaya çalışan, arzulanan kişidir. Yani ben daha ideal bir benlik, daha iyi bir bene ulaşmaya çalışıyorum ve bunun arasındaki boşluğa da ayna maskesinin benzer olduğunu söylüyorlar. Bu maskeyi ne kadar çok sık takarsan içsel çatışman da o kadar büyümeye başlıyor. Çünkü Bu senin enerjini tüketecek ve kaygını artıracak. Bu maskeyi ayakta tutmaya çalışmak inanılmaz bir enerji sömürüsü olacak. Sürekli bir performans halinde olacaksın. Sürekli ya gerçekte benim kim olduğumu anlarlarsa ya yüzüm ortaya çıkarsa diye korkacaksın. Bu durum seni strese sokacak veya böyle yüksek anksiyete seviyelerine yol açacak. Bilimsel çalışmalar aslında tutarsız benlik algısının, yani ideal benlikle gerçek benliğimizin arasındaki farkın bireylerde ruh sağlığı üzerinde olumsuz etkileri olduğunu gösteriyor. Ne kadar kendinden uzaklaşırsan o kadar gerilersin ve gerilirsin. <laughs> Ve ikinci olarak sahtekarlık sendromu dediğimiz bir sendrom var. Imposter sendromu olarak. Bu maske yüzünden birey sürekli kendini bir sahtekar ve dolandırıcı gibi hissediyor. Sanki her an ifşa edilecekmiş gibi bir korkuda bulunuyor. 1970'lerde bu kavram ortaya atılıyor ve yüksek başarılı bireylerde görüldüğünü söylüyorlar. Onlarca başarıyı imza atmış olsam bile içten içe aslında ben buraya ait değilim. Diğerleri benden daha zeki ve er ya da geç bunu anlayacaklar diyorsan evet, sen de bu sendroma katıldın demektir. Kaynaklarımızda yazarın deneyiminin buna çok güzel bir örneği var aslında. 10 yıl şirket yönetmiş, ödüller kazanmış biri bile yeni bir ortamda bu kaygıyı yaşamaya başlıyor. Bu sendrom araştırmalara göre aslında her 10 kişiden 7'sinde ortaya çıkıyor ve hayatının belli bir döneminde deneyimlediği yaygın bir durum oluyor. Yani yalnız değilsin. Peki bu sahtekarlık sendromu neden bu kadar yaygın? Biraz üstüne düşünürsek. Çünkü toplumda ve sosyal medyada sürekli bir mükemmelliyet baskısı var. Herkesin en iyi halini sergilediği bir dünyada kendimizi hatalı veya eksik hissettiğimiz zaman onları gizlemeye çalışıyoruz. Oysa bu mükemmellik algısı çoğu zaman bir yanılsamadan ibaret oluyor. Peki burada çözüm ne diyecek olursanız aslında çözüm çok basit. Siz de biliyorsunuz. O maskeyi düşürmemiz lazım. Çünkü dünya seni zaten tam olarak olduğun gibi görüyor. İnsanlar seni kabul etmeye ya da reddetmeyi seçebilirler ve kişinin buna karşı yapabileceği çok az şey vardır. O ayna maskesini bırakmak, gereksiz bir çabayı, anlamsız bir savaşı sona erdirmek demek. Bu zihinde ve bedende inanılmaz bir hafifleme yaratacağını düşünüyorum açıkçası ben. Ama bence gerçek özgüvenin kaynağı da tam olarak burada yatıyor. Kendini %100 oranında tam olarak kabul etmekten geliyor. Egoyu, yani en iyi benim ya da yeterli olmalıyım baskısını bir kenara bırakmak, hizmet odaklı bir zihniyete geçmek, özgüvensizlikle mücadelede anahtar rol alıyor. Ego dediğimiz şey aslında bir savunma mekanizması ve çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Kırılgan benlik algınızı korumak için kullandığımız bir kalkan aslında. Ama bu kalkan bizi kendimizden ve diğerlerinden uzaklaştırmaya başlıyor. Burada bir vaka örneği var aslında. Yazar bir noktada kendi sesini dinlemekten nefret etmeye başlıyor. Bu öz nefret kendini kabul edememenin ne kadar derinleşebileceğini gösteriyor.
Ancak odağını kendini kanıtlamadan işte insanlara nasıl yardımcı olabilirime çektiği zaman, yani hizmet etmek için buradayım dediği zaman, bu düşünce evrildiği zaman o korkutucu ortamlarda bile kendini rahatlatmaya başlıyor. Çünkü artık tüm yük kendi yeterliliğini ispatlama baskısından ve çabasından bir amaca hizmet etme motivasyona dönüşüyor. Bu pozitif psikolojide anlam ve amaç arayışıyla da örtüşüyor aslında. Diyelim yeni bir işe başladın ve toplantılar sürekli kendini ispatlama baskısı hissediyorsun. İçinde bir ses var, yanlış bir şey söyleme, diğerlerinin ne kadar zeki olduğunu sansın diye fısıldıyor. Veya böyle biz yeni mezun olduk ve bir işe gideceğiz. Ve orada kendimizi böyle çok daha zeki veya diğer kişilerden çok daha iyi göstermeye çalışıyoruz ki işi alalım. Bunlar benzer motivasyonları içeriyor aslında. Bu ayna maskesini takıp kendini olduğundan daha bilgili göstermeye çalışma isteği aslında. Peki ya bunun yerine ne yapabiliriz? O odaya, orada bulunma nedenin aslında yardımcı olmaya geldim ve bir toplantıdaysan, öğrenmeye açığım ve değerli katkılar sunmak istiyorum zihniyetiyle girersen, belki ilk başta bilmediğin bir konuyu sormaktan çekinmezsin. Bence buradaki değişim bizleri çok daha az gergin, daha samimi ve nihayetinde daha etkili yapacak. Çünkü artık biz enerjimizi böyle o maskemizi sürekli korumaya değil de gerçekten bir değer katmaya, kendimizi geliştirmeye harcayacağız ve bu yolda ilerleyeceğiz. Ve bu da bize bence birkaç adım ileriye götürecek. Evet, bugünlük galiba bu kadar. Ve evet, umarım bugünkü söylediklerim sizlere iyi gelmiştir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere, yani haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.